Merhaba Sazan T V izleyicileri. Bu videomuzda sizlere Üzümdere Milli Kampı'ndan sesleniyoruz. Üzümdere Milli Kampı e, Antalya'nın İbradı ilçesine bağlı, yaklaşık e, İbradı ilçesine altı yedi kilometrelik mesafede gördüğünüz gibi mükemmel güzellikte bir orman kampı. Görüyorsunuz, dağların arasında, iki tarafı dağla çevrili. Çok güzel, mükemmel bir alan. Bu alana genellikle alabalık tesisleri yapılmış arkadaşlar. Alabalık tesislerinin yanı sıra e, alabalık yiyebileceğiniz, ailenizle hoşça vakit geçirebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, e, yüzebileceğiniz, hatta yüzenler de var. Biz pek tavsiye etmiyoruz, öncelikle onu söyleyeyim. Olta atabileceğiniz, arkadaşlarınızla gezmek için gelebileceğiniz, yürüyüş için bile gelebileceğiniz mükemmel bir yer oluşmuş. Doğayla iç içesiniz. Her şey burada mevcut. Ee, yani aradığınız şeye bağlı olarak da değişiyor tabii. Biz doğanın içerisinde doğal olan şeyleri seviyoruz. Yapay şeyleri çok fazla sevmediğimiz için burada gelip doğada pikniğimizi yapıyoruz, oltamızı atıyoruz, yüzüyoruz, geziyoruz, görüyoruz, öğreniyoruz ve sizlere öğretmeye çalışıyoruz. Ee, öncelikle buraya gelişimizden bahsetmek istiyorum. Buraya nasıl geldik? Buraya biz Beyşehir ilçesi üzerinden geldik. Konya'nın Beyşehir ilçesi. Biliyorsunuz Antalya'ya yakınlığıyla bilinir. Konya'nın Beyşehir ilçesi. Yaklaşık buraya yüz yirmi kilometre falan. Biz yüz yirmi kilometre bir yol e, çektik ve buraya geldik. Yaklaşık bir buçuk saat, bir saat kırk beş dakika gibi bir e, sürede geldik. Gördüğünüz gibi önümüzde şelale tarzı yapay bir şey oluşmuş. Buradan arabayla içeriye geçebiliyorsunuz. Karşıda e, gördüğünüz gibi e, bir grup var. Burada piknik yapıyorlar. Arkadaşlarıyla herkes buraya gezmeye, eğlenmeye geliyor ailesiyle. Kamp yapmaya geliyor, balık avlamaya geliyor. Ee, Üzümdere'ye dediğim gibi biz bir saat kırk beş dakika mesafeli bir yolculukla geldik. Şimdi şu önümüz, önümde gördüğünüz yoldan geri gideceğiz. Geldiğimiz yol ise bu taraftaydı. Bu geldiğimiz yola, yoldan gelmeniz için eğer e, Beyşehir'den geliyorsanız arkadaşlar veya Konya üzerinden geliyorsanız bu geldiğimiz yoldan gelmek için yapmanız gereken Beyşehir ilçesinden geçmek, Derebucak, Derebucak'tan sonra e, İbradı istikametine devam etmek, e, daha sonra İbradı'ya geç, İbradı'ya geçerek, içinden geçerek e, üç dört kilometre sonra sol tarafınızda bir tane kırmızı tabela göreceksiniz. O kırmızı tabelada zaten Üzümdere Milli Kampı diye yazıyor. Ondan sonra buraya ulaşım sağlayabilirsiniz. Yaklaşık bir altı yedi kilometrede içeriye giriyorsunuz. Yol durumu nasıl derseniz arkadaşlar, yol durumu çok iyi olduğunu söyleyemem. Fakat e, burayı gezmek için, burayı görmek için buna değer bir güzellikte yani burası. Bakın e, suyun içindeki kayalara bakın. Çok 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 güzel yani. E, biz de yakın olmamıza rağmen ilk defa geldik, gördük ve e, aşırı temiz bir hava, aşırı rahatlatıcı, insanı mayıştıran, e, sessiz, sakin, kimsenin olmadığı, hiçbir şekilde yapay e, bir şeyin olmadığı, tamamıyla doğal bir ortam. Burayı gezmenizi, görmenizi tavsiye ederiz. Üzümdere Milli Kampı. Bu tür videolarımıza devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, Üzümdere Milli Kampı'nda dediğim gibi alabalık tesisleri, e, alabalık restoranları, piknik alanları, e, şu şekilde anlatayım. Piknik alanları derken şu aşağıda gördüğünüz gibi ağaç gölgelerinde piknik yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada kamelyadır, e, e, yapay tuvalettir, duştur. Bu tarz yerler yok arkadaşlar. E, onu bilerek gelmenizi tavsiye ediyorum. E, olmaması bence daha iyi. Çünkü doğallığı bozmak e, biliyorsunuz kötü oluyor. O yüzden burayı gezmek, görmek isterseniz, buraya gelmek isterseniz e, bu şekilde ulaşım sağlayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda bakalım nerede olacağız. Bakalım sizlere nereyi tanıtacağız. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.